Uçaklarda neden yuvarlak pencereler var? Çünkü köşeli pencereler daha önce kullanıldı ve evet, uçaklar havada çatladı. Sonra dediler ki, hadi bunu tekrar düşünelim. Pilotlar asla aynı yemeği yemez. Güvenlik için pilotlar farklı yemek yer. Yani biri zehirlenirse diğeri, uçak bende, diyebilsin diye. Uçakta ağlamak daha kolaydır. Yüksek irtifada duygular daha yoğun yaşanır. Bu yüzden uçakta film izlerken, bu romantik sahneye neden bu kadar ağlıyorum, diye düşünüyorsan, sorun sende değil, kabin basıncında. Uçaklar yıldırımdan korkmaz. Uçaklara yıldırım yılda birkaç kez çarpar ama genelde hiçbir şey olmaz. Demek ki uçaklar, hadi beni korkut bakalım, modunda uçuyor. En kısa ticari uçuş sadece elli yedi saniye sürer. İskoçya'daki iki ada arasında yapılan bu uçuş o kadar kısa ki, emniyet kemerini bağlayıp çözdüğünde uçuş bitmiş olur. Uçaklar sadece uçmakla kalmaz, bazen oldukça komik özelliklere de sahiptir. Daha fazla eğlenceli bilgi için takipte kal.